Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorumlarda istediğiniz videoyu yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. 1912 yılında sömürgecilik politikalarından ötürü İtalya Trablusgarp'ı işgal etti. Ancak Libya halkı İtalyan işgalini kabullenmedi ve Ömer Muhtar önderliğinde İtalyanlara karşı isyan ettiler. Ancak isyan başarısız oldu ve Ömer Muhtar yakalanarak idam edildi. 1995 yılında 2. Dünya Savaşı sona erdi ve bölge müttefiklerin eline geçti. Ardından ise dünyada dekolonizasyon politikası uygulanmaya karar verildi ve 1951 yılında Libya Krallığı kuruldu. Libya halkı ise geçmişte Osmanlı İmparatorluğu'nun Libya'yı yönetmesinden ötürü Türkiye'ye sempati besliyorlardı. Aynı zamanda Kral İdris de Türkiye ile iyi ilişkiler kurmak istiyordu. Hatta 1947 yılında Libya'nın Türkiye'ye bağlanmak istediği bile söyleniyor. Ancak bu konuyla ilgili başka bir video çekeceğim. Peki geri saralım. Sizce Libya Türkiye'ye bağlansaydı ne olurdu? Libya'da bağımsızlık kazanılmadan önce bile bazı gruplar Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlanılması gerektiğini savunuyorlardı. Bunun için ise Libya Özerk Partisi isminde bir parti kuruldu ve yapılan meclis seçimlerinde iktidara geldiler. Ardından ise Özerk Partisi ülke çapında Türkiye'ye bağlanılması konusunda bir referandum başlattı ve referandum sonucunda halkın %60'ı Türkiye'ye bağlanma kararını aldı. Bağlanma isteğini Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye ileten Libya heyeti İnönü'den olumlu geri dönüş aldılar. Ardından ise bu konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşındı ve meclisten Libya'ya ilhak kararı çıktı ve böylece Libya Türkiye'nin resmen özerk toprağı oldu. Ancak başta İngiltere ve Amerika olmak üzere çoğu Batı devleti Türkiye'nin bu hamlesini sömürgecilik olarak kabul etti ve Türkiye'nin NATO'ya giriş süreci ertelendi. Tabi daha sonradan Türkiye'nin Akdeniz'deki konumundan ötürü Türkiye'yi tekrardan NATO'ya alacaklardı. Türkiye'ye geri dönecek olursak Libya'dan elde edilen petrol gelirleri sayesinde Türk ekonomisi ve sanayisi inanılmaz bir şekilde büyümeye başladı. Ancak Türkiye'de yaşanan sol-sağ kavgaları sonucunda bu ekonomik gelişim biraz duraklamaya başladı. Libya'da ise Libya halkı Türkiye'ye katıldıkları için duygusal olarak çok mutlu olsalar da sonradan bu mutlulukları azalmaya başladı. Zira Türkiye ve Libya arasındaki coğrafi uzaklık sebebiyle Libya zar zor yönetiliyordu. Ayrıca bazı Libya milliyetçileri Libya'nın petrol kaynaklarının Türkiye tarafından sömürüldüğünü iddia ediyorlardı. Bu sebepten ötürü Libya'da büyük protestolar başladı. Bunu fark eden Sovyetler Birliği bölgede kendi kukla rejimini kurmak adına PKK, ASA ve ETA gibi bir örgüt kurdurttu. Artık Türkiye'nin Kıbrıs krizi, sağ-sol kavgaları ve ekonomik krizi dışında artık Libya krizi gibi bir sorunu vardı. 12 Eylül 1980 tarihinde yapılan askeri darbe sonucunda Cumhurbaşkanı Kenan Evren olmuştu. Kenan Evren artık Libya'nın Türkiye'ye bir yük olduğunu düşünüyordu. Bu nedenden ötürü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanıdığı gibi Libya Cumhuriyeti'nin de bağımsızlığını tanıdı. Her ne kadar Türkiye ve Libya ilişkileri çok iyi olsa da iki ülke arasında coğrafi ve kültürel açıdan çok büyük farklar vardı. Coğrafi uzaklık ve dönemin siyaseti ise Libya'nın Türkiye'ye katılması konusundaki diğer engellerdi. Peki size soruyorum. Sizce Libya Türkiye'ye bağlansaydı ne olurdu? Ya da böyle bir bağlanma gerçekleşebilir mi?